Evet, merhabalar arkadaşlar. Hepinize Coğrafi Tarih kanalından selamlar, sevgiler. Hocam bunlar çıkar mı? T Y T, A Y T tarih genel tekrarlarına devam ediyoruz. Şimdi çok çok önemli bir üniteye geçtik. A Y T S O S bir kısmının banko bir sorusunun olduğu bir ünitedir bu arkadaşlar. S O S ikide de çıkabilir ama S O S bire kesin çıkıyor. Yani her sene bir soru çıkıyor. Dolayısıyla S O S bire girecek arkadaşlar buraya dikkat etsinler. Tabii şimdi T Y T'ciler diyor ki hocam biz bunu dinlemeyelim mi? Kesinlikle dinleyin. Çünkü size tarih kısmından buradan bir soru gelmeyecek belki ama T Y T din kültüründen bir veyahut da iki soru kesin gelecek. Dolayısıyla siz bunu T Y T'nin din kültürü kısmı için muhakkak ki dinleyin. O yüzden diyoruz ki burada bakın S O S bir ile alakalı bir soru muhakkak gelecek. Daha önce S O S bir için e, ilk çağ uygarlıkları kısmını söylemiştik banko bir soru diye. İslamiyet öncesi Türk tarihini söylemiştik banko bir soru diye. Şimdi banko olan üçüncü sorumuza geçtik. İslam tarihi, buradan da muhakkak kesinlikle bir soru bekliyoruz diyoruz. Öncelikle İslamiyet'i doğurmadan önce, yani İslamiyet'in yayılımından ve doğuşunu e, anlatmadan önce bir İslam öncesi Arap, yani İslamiyet'ten önce Arap Yarımadası'nda durum neydi? Ondan bir söz edelim istiyorsanız. Öncelikle şöyle bir baktığımız zaman bu dönemde Ön Asya'da Sasani adını verdiğimiz bir devlet var. Yine Anadolu'da, Balkanlar'da, Mısır coğrafyasında ve yine Orta Doğu'nun önemli kısımlarında Bizans'ın hakim olduğunu görüyoruz. Yani İslamiyet doğmadan önce buralara hakim olan devletler bu. Peki Asya'da durum nedir? Asya'ya baktığımız zaman da yine bu bölümde Çin devletinin hakim olduğunu görüyoruz. Yine Moğolların Orta Asya'da etkin olduğunu görüyoruz. Türk devletlerinden de Köktürk devletinin bu dönemde hakim olduğunu görüyoruz. Yani İslamiyet'in doğduğu yıllarda Orta Asya'da Köktürk devleti vardı. Belki böyle bir soru gelebilir. Haberiniz olsun. Dikkat etmek lazım. Ee, bu dünyanın genel durumu İslamiyet doğmadan önce. Peki Arap Yarımadası'nda durum nedir? Bizi asıl Arap Yarımadası ilgilendiriyor. Şöyle bir Arap Yarımadası'nın e, genel manada durumuna bir bakalım. Öncelikle Arap Yarımadası'nda İslamiyet'ten önce yaşanan döneme cahiliye dönemi deniyor arkadaşlar. Bu kavramı çok sık duymuşsunuzdur. Bu cahiliye dönemi denmesinin sebebi e, kesinlikle okuma yazma bilinmemesi değil arkadaşlar.
İnsani olarak, medeni olarak geri kalmışlık var. Bundan dolayı deniyor. Kız çocuklarının diri diri gömülmesi, çok eşlilik, kumar, e, faiz, işte efendime söyleyeyim kan davası, fuhuş gibi şeylerin çok fazla yaygın olması, insan haklarının çok geride kalması, hukukun çok geride kalması e, bu dönemde Arap Yarımadası'nın cahiliye dönemi olarak adlandırılmasına sebep olmuştur. Zulmün ve haksızlığın çok fazla olduğu bir coğrafya olduğu için bu dönemde de Hilful Fudul adında bir dernek kurulmuştur arkadaşlar. Hilful Fudul erdemli insanlar topluluğu anlamına gelir. Peygamber Efendimiz de buraya üye olmuştur. Hatta demiştir ki dünyaya bir daha gelsem bir daha gözümü kırpmadan gider buraya üye olurum demiştir. Çünkü mazlumun hakkı burada savunuluyor. Peki Arap Yarımadası'nda nasıl tip insanlar var? Arkadaşlar iki tip insan var. Bedevi ve Hadari olmak üzere ikiye ayrılıyor insan tipi. Bedeviler çölde yaşar, göçebedirler, hayvancılıkla geçinirler. Aynı zamanda eşkıyalık da yapıyorlar. Yani ticaret yollarının üzerinde pusu atıp kervanları da yağmalıyorlar. Zaten Arap Yarımadası'na cahiliye denmesinin en büyük sebeplerinden biri Bedevilerdir. Bedeviler çok iyi Arapça bilir, çok iyi Arapça konuşur. Bundan dolayı da dönemin aileleri, önemli aileleri, zengin aileleri çocukları çok iyi Arapça konuşsun diye Bedevilerin yanına verirlermiş. Bu detayı da unutmayalım. O zaman Bedeviler için dedik ki bunlar göçebedir dedik. Peki Hadari'ye bakacak olursak <clears throat> Hadarilik medeniyet anlamına gelir arkadaşlar. Yani Arap Yarımadası'nda şehirde yaşayıp e, ticaretle uğraşan kesime Hadari deniyor. Bunların bir kısmı tarım da yapıyorlar. Eminim şimdi düşünüyorsunuzdur, Arap Yarımadası'nda ne tarımı hocam, yani orası çöl değil mi, nasıl tarım yapıyorlar? Arkadaşlar Arap Yarımadası'nın bazı bölümlerinde hurma tarımı yapılıyor. Yani hurma bahçesi olan insanlar var. Dolayısıyla Hadariler burada hem tarım hem ticaretle uğraşıyorlar. Peki Arap Yarımadası'nın durumundan bahsettik. Arap Yarımadası'nda yaygın olarak ne var? Bu dönemde kabilecilik var. Peki kabilecilik anlayışı beraberinde her zaman neyi getiriyor? Kan davalarını getiriyor. Çok fazla kan davası var. Peygamber Efendimiz veda hutbesinde bunları tabii ki de yasaklamıştır. Bu kabilecilik Arap Yarımadası'nda siyasi birliğin olmadığını gösteriyor arkadaşlar. Çünkü bunlar şehir devleti şeklinde örgütleniyorlar. Demek ki burada siyasi birlik yok. Kimdir bu kabileler? İsmi size sorulabilir bunların. Main, Main, Hire, Sebe, Gassani, Himyeri, Nebati, Tedmür. Bunların adını daha da çoğaltabiliriz. Bunlar İslam coğrafyasında bulunan önemli kabile devletler, siyasi birliği bozan, siyasi birliğin olmamasına sebep olan e, kabilecilik anlayışı. E, kan davaları belli aylarda e, unutuluyor arkadaşlar. Yani mesela bu dönemde en büyük sosyal etkinlik, insanların en çok kaynaştığı yer e, Ukaz Panayırı ve bunun gibi daha birçok panayır var. Bu ticari ve sosyal faaliyetler bir nebze olsun insanların böyle e, sosyal dayanışmayı arttırmasını sağlıyor. Bu panayırların düzenlendiği zamanlarda kan davası haram. Yani bununla alakalı bir savaş yapmak, savaşa girişmek yasaktır. E, kesinlikle yani kötü görülür, töreye aykırıdır. Fakat diyelim ki bu aylarda biri savaştı kan davasından ötürü, haram aylarda yapılan savaşlara Ficar Savaşı denir arkadaşlar. Haram ayda yapılan savaş Ficar Savaşları olarak bilinir. Belki bu kavram karşınıza çıkabilir. Dikkat etmek lazım. Yani bu kuralı bazen delen insanlar var. Arap Yarımadası'nda durum böyle. Peki hangi dinler var Arap Yarımadası'nda? Din kısmına baktığımız zaman tabii ki de Hazreti İbrahim'in dini Hanif dini var. Bu İslam dinine en yakın dindir. Bakın Hanifilikle karıştıracak olanlar vardır içinizde. Çok dikkat edin. Hanifilik bir mezheptir. Benim anlattığım şeyle alakası yoktur. Haniflik Hazreti İbrahim'in dinidir. Yine içerisinde namaz var. Yani İslamiyet'te kullanılan birçok şey var, ibadet var. Hanif dini Peygamber Efendimizin de dini olmuştur. Tek tanrılı bir dindir. İslamiyet'e en yakın olan dindir. Haniflik var. Musevilik var arkadaşlar. Arap Yarımadası'nda Yahudiler de yaşıyor. E, Hristiyanlar da var Arap Yarımadası'nda. Fakat yaygın olarak ne var? Tabii ki de putperestlik var. Yani en yaygın olan din putperestliktir. İslam dinine en çok karşı çıkanlar da putperestlerdir. Cahiliye döneminde Peygamber Efendimiz'i en çok zorlayanlar bunlardır. İslam öncesi Arap Yarımadası'nın genel durumu bu şekildeydi.